Hafta sonu Girne Antik Liman'daydık. Orada uzun süren, bir sürü tartışmaları beraberinde getiren, bir sürü suçlamayı beraberinde getiren bir süreç yaşadık. Ama günün sonunda Girne Antik Limanı muhteşem oldu. Hala eksikleri yok mu? Elbette var. Ama görsel olarak ve şu anda yapılan yeni düzenlemelerle, restoranların pozisyonu anlamındaki yeni düzenlemelerle liman gerçekten kendisini ziyarete gelenlere kucak açan harika bir yapıya büründü. Bunun için hiç parmağımızın arkasına saklanmayalım. Başta Turizm Bakanı Fikri Ataoğlu olmak üzere Müsteşarı Serhan Aktunç, hükümet yetkilileri ve elbette yerel yönetim başkan bir önemli işe hep birlikte imza atıldı ama tabii ki aslan payı Turizm Bakanı'nda, yıllardır yapılmayanı yaptılar ve güzel bir sonuç ortaya çıktı. Ama bu önemli olan bundan sonrası. Bundan sonra bizim limanı eski haline getirmememiz gerekiyor. Orada denetimlerin düzenli olarak yapılması, işletmelere dikkatli, sınırlarını taşırmayacak şekilde, çevreyi kirletmeyecek şekilde bir pozisyonu sağlamak ve elbette çekirdek çitleyenler, yatanlar, ayakkabısını çıkaran tiplerin de oralarda barındırılmaması gerekiyor. Liman çok güzel oldu. Yapanlara teşekkür ediyoruz ama bundan sonrası limanın sahipliği noktasında tekrar aynı tartışmalara onun muydu bunun muydu girmeden limana hep beraber işletmeler de dahil, yerel otoriteler de dahil, merkezi hükümet de dahil ve biz vatandaşlar da dahil, özellikle Girne sakinleri olmak üzere hep beraber sahip çıkmalıyız.